Merhaba, ben Kaan Atıcı, Nickim elwind, OyunFor Crew takımında üst koridor oynamaktayım. Yaklaşık 3 senedir e-sporun içindeyim. E-spordayken en mutlu olduğum an Dark Passage'la ilk kez Türkiye Büyük Finalini kazanmış olmamdı. En mutsuz olduğum an geçen sene Dark Passage'dayken yarı finalde Beşiktaş'a 2-0 önde olup 3-2 kaybetmekti. Finale bile çıkamamıştık, çok kötü hissetmiştik. Oyunda en sevdiğim karakterler Fiora ve Camille. İkisi de kerileme potansiyeli yüksek şampiyonlar ve oynaması çok eğlenceli. Takipçilerime beni destekledikleri için çok teşekkür ediyorum. Beni takip etmeye devam edin ve desteklemeye devam edin. Teşekkür ederim.
Merhaba, ben Şükrü Şentürk. Oyundaki nickim Lelouch. Şu anda OyunFor Crew takımının koçuyum. Yaklaşık 6 senedir e-sporun içerisindeyim. Oyuncu olarak 4 sene bulundum. 2 senedir de koçluk yapıyorum. En mutlu anım geçen sene koç olarak Türkiye Büyük Finalinde şampiyon olmaktı. En mutsuz olduğum an ise oyunculuğu bırakmaya karar verdiğim andı. Fakat şu anda doğru bir karar verdiğimi düşünüyorum ama o sırada bayağı üzücü bir andı benim için. İyi sporcu olmak isteyen takipçilerimize önerilerim oyuna zaman ayırmaları, gerçekten sinirlenmeden, yılmadan oynamaya devam etmeleri ve kendilerini hazır hissettiklerinde takımlara ulaşmaları. Eğer ki profesyonel oyuncu olmayı kafaya taktıysanız ve kesinlikle sizde bu yeteneğin olduğunu düşünüyorsanız oynamaya devam edin. Elbet birileri sizi görür.
Merhabalar, ben Gökhan Metnus Uçar. OyunFor Crew takımında nişancı rolünde bulunuyorum. Profesyonel anlamda LoL'den önce HVA takımında, RGSC takımında, yani birçok profesyonel kulüpte zaten bu eski Son olsun, Point Blank olsun, diğer bu FPS oyunlarında zaten profesyonel olarak oynuyordum. Sonrasında bu LoL'e geçmeye başladım çünkü yeteneklerim vardı. Bu yeteneklerimi de değerlendirmek istedim. Sonrasında zaten oynadıkça kendimi geliştirdim. Geliştirdikçe de takımlar beni gördü ve seçti zaten. En mutlu anım Çileklerle Beşiktaş'a karşı kazandığımızdaki o sevinç anlatılamazdı gerçekten. Çünkü bayağı sevinmiştik. En kötü, en mutsuz olduğum anıysa böyle 50 dakika falan sürmüştü sanırım oyun. Dark Passage'e karşı kaybettiğimiz oyundu. En sevdiğim şampiyon Jinx. Çünkü sezon, yani ilk oyuna başladığımdan beri Jinx ve Vayne oynuyorum ama Jinx'i artık daha çok sevmeye başladım. Benim yaptığım gibi yapabilirsiniz. Kendinize bir odak noktası koyun veya işte ne diyorsanız kendinizce bir hedef noktası koyun. Mesela benim amacım ilk önce takımlara girmeden önce Diamond 1'di, sonradan Master, sonradan Challenger oldu. Kendinize bir hedef koyun. O hedefe yönelin. O hedef için elinizden gelen ne varsa yapın. Sonra zaten her şey arkasından gelecektir.
Merhabalar, ben Mert React Gül. OyunFor Crew takımının orta koridor oyuncusuyum. Aynı zamanda takım kaptanıyım. 2 yıldır League of Legends'ta profesyonel olarak ilgileniyorum. Daha önce lige çıkmadan önce Yükselme Ligi'nde kendi çabamla takım arkadaşlarımla beraber takım kurup Yükselme Ligi'ne girmeye çalışmıştık. Ondan sonra HV Akademi'de bir dönem oyunculuk yapmıştım. Daha sonra en son Crew'da TSL'e girmeyi başardık. İlk split MVP seçildim. Kariyerimdeki en mutlu hissettiğim an ofisteki ilk maçımdı. Yükselme Ligi'nden çıktıktan sonra TSL'deki ilk maçımdı. Gerçekten hani bir şeyler başardım ve profesyonel oyuncu olduğumu hissettim. Kariyerimdeki en başarılı olduğumu düşündüğüm an da sanırım Yükselme Ligi'nden kendi çabalarımızla takımla çıkmamızdı. Kariyerimdeki en kötü anımsa bizim bir üst koridor oyuncumuz vardı önceden. Arkadaş bayağı bir oyunda kötü oynamıştı. Karşısındaki oyuncu böyle 5-6 kere falan öldürmüştü bunu. E5 yapmıştı yukarıdan. Geldi orta koridora, bir tane Olaf oynuyordu herhalde. Bir tane balta attı bana. Ben bayağı kötü hissetmiştim yani takım arkadaşım o kadar kötü olmasını hiç beklemiyordum. Profesyonel oyuncu olduktan sonra bir şampiyondan keyif almak aslında çok zor geliyor. Özellikle de çok metanın güçlü şampiyonları oynandığı için aslında hani eğlenmekten ziyade kazanmak için oynadığımız için çok böyle severek oynadığım bir şampiyon yok. Ama onun haricinde oynamaktan en keyif aldığım şampiyonlar zaten suikast şampiyonlar. Bunlardan bir tanesi de Zed. Takipçilerime de buradan beni destekledikleri için bu zamana kadar gerçekten çok teşekkür ederim. Bu kadar popüler oyuncu varken hani en güzel mesajlar almak, güzel şeyler duymak beni çok mutlu ediyor. Elimden geldiğince de bana mesaj atan, bir şeyler yazan, bir şeyler paylaşan, soru soran arkadaşlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Yardımcı olamadıklarım da kusura bakmasın eğer çok hani oyun oynamaktan da çok vaktim açıkçası olmuyor. Tekrardan beni desteklediğiniz, yanımda olduğunuz için çok teşekkür ederim.
Hello, my name is Daniel. My nickname is Wendelbo. I'm 18 years old from Denmark, support player for OyunFor Crew. I have played competitive League of Legends for around 3 years now. I started in season 3 when I was 14 and I'm still playing now. My best experience with esports was my first LAN event in Belgium, where we won first place. That gave the team 10,000 euros, and we played against Splyce lineup in the finals. And my worst moment was probably in Challenge Series, Summer Split, where we lost semifinals and we got kicked out. My favorite champion in the game is Thresh because you can outplay the enemy a lot and there's a lot of skill shots. That's really the only champion I like. And thanks for supporting us and watch Crew play.
Merhabalar, ben Berk Mojito Kocaman, OyunFor Crew takımının orman oyuncusuyum. 2 senedir e-sporla uğraşıyorum. E-sporda yaşadığım en kötü an Victorious Ace takımında oynarken OYUNFOR Crew ekibine finalde kaybetmekti. Ondan sonraki splitte Supermassive TNG takımına karşı, Çileklere karşı kazanıp lige çıkmayı başardık. Bu da oyun hayatımdaki en iyi anlardan biriydi. League of Legends oyununda tabii ki de en sevdiğim char Rengar. Çünkü şu an metada ve herkese tek atıyor. Buradan takipçilerime söyleyeceğim tek şey, beni bundan haberdar edin. Her zaman size yardım etmek için buradayım.